Ve biliyorsunuz sabah ilk Beyhan Hanım'la açtık programı. Beyhan kayınvalidemle gelini Yeşim arasında sabah geçen bir çanta diyaloğu vardı. Yeşim'in çantasını karıştırdığı için sinirlenen bir Beyhan abla vardı. O çantanın içinde ne var? Önce sabah olanları izleyelim. Sonra da izin verirse o çantayı biz de bir karıştıralım. Buyurun.
Ya rujumu attı buraya.
Hayır koyma.
Ne yapıyorsun ya?
Benden izinsiz benim çantamı nasıl açabiliyorsun ya?
Ya içeri gireceğiz. Geç kaldık zaten.
Açma. Çantamda bir şey yok benim.
Ya bırak.
Yok bir şey.
Ben seni tanıyorum ya. Sen şunu koydum diye kıyamet koparmazsın.
Hayır Yeşim. Koyma.
Geç onları geç.
Koyma. Benim mahremime el uzattı.
Ne?
Her şey bir yana, benim mahremime el uzattı.
Ne diyor ya? Ki o yine bir şeyin peşinde, ben ona sinirleniyorum.
Ya peşindeyse peşinde sana ne?
Normalde hayır.
Kadının niye çantasını karıştırıyorsun ki?
Yok, ucu bana dokunuyor, sen bilmezsin.
Arkadaşlar soruyorum size. Bir kayınvalidenin çantası karıştırılır mı?
Buyurun. Hayır, karıştırmaz.
Karıştırılmaz.
Asla asla açılmaz.
Değil mi?
Bak şimdi.
Evet, gelin elini süremez. Acaba saymamış altınların mı içinde vardı?
Ya çantada altın gezer mi ya? Çanta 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 olayı kapansın.
Vallahi içinde bir şey var.
Kapansın.
Ne var Beyhan söyle rahatlayalım.
Kapansın artık ya. Bir şey yok benim
Beyhan.
Biz de merak ettik içinde ne
çantamda ya.
Vallahi Beyhan söyle bana söyle.
var acaba?
Hadi bak kankayız ya.
Kız yok bir şey, size ne ya?
Çok merak ettik.
Nursel Hanım'a göstereceğim dedim. Bana niye göstermiyorsun?
Nursel'e göstereceğim.
Bana da gösterdi ama şöyle açtı ve kapadı. Yani o kadar gösterdi. Neden bu kadar sinirlendin? Yeşim önce sen anlatsana aşkım, olay nasıl gelişti?
Ya olayı öyle bir lanse ediyor ki çok zeki kadın.
Evet.
Böyle şeylere kafası o kadar iyi çalışıyor ki.
Kayınvalidenin çantası karıştırılır mı diye.
Evet, ortalığa öyle bir şey, böyle ortalığı ayağa kaldırıyor. Karıştırıyorum dediğimde VTR iyi izlerseniz tam kendisi de önünde, çanta da önünde.
Evet, evet.
Hani böyle öyle bir anlatıyor ki sanki ben kuytu köşede bir yerde.
Demek ki görmeni istemiyor arkadaşım. Bunun Türkçesi bu.
Ya ben onun bir şeyimi karıştırmıyorum zaten.
Sana ne?
Bir şey öyle lanse ediyor.
Hayır sonradan peşimizden koştun ama.
Hayır, çantaya dokunmamla bağırması, ortalığı ayağa kaldırması bir.
E tamam ver diyorsun, ne var içinde?
Sen yine ucu sana dokunacak bir şey olduğundan şüpheleniyorsun.
Evet. Yoksa bana ne çantasına? Ben kimin çantasına bu zamana kadar?
Çünkü bu sizin rutininizmiş yani. Beyhan Hanım, Yeşim ilacımı ver, Yeşim çantamdan şunumu ver.
Evet. Evet.
Tamam o an istemiyorum.
Zaten Yeşim de alenen onun yanında açıyor çantayı.
Biz zaten buraya getirdiğimiz çantalar, hani o tür eşyalarımızı getirdiğimiz çantalar. Çok böyle özel şeyler getirmiyoruz zaten
Yani.
Hayır alakası yok.
buraya.
O onun kol çantası.
Ya bizimkini anlatıyorum zaten. Biz mesela onun ilaç torbası vardır. Hani kimliği vesaire vardır. Benimki de öyle mesela. Bazen ruj oluyor, küpe oluyor, bir şey oluyor. Benim çantamdan kendisi de atıyor bir şeyler.
Bir dakika dur, ne oldu?
Ne oldu?
İyi misin?
Ya sen bir
Tansiyonu mu düştü?
Ha?
Gözlerim kapanıyor, başım dönüyor.
Suyu gözün kapağını fark ettim.
Tansiyonum düştü diyor.
Şu dolapta su vardı, getireyim mi? Gözlerini gördüm, gözlerini şöyle yaptı.
Beynim beni yöneltemiyor böyle, gözlerim kapanıyor. Deminden beri
Gözün mü kapanıyor?
Gözlerini gördüm ama ben onun.
deminden beri böyle.
Tam panik yapma. Bir derin
Gözlerim kapanıyor.
Ben ona uyan diyecektim.
nefes al su.
Tansiyonu mu düştü acaba?
Deminden beri kendimi zorluyorum.
Evet gözlerini açmaya çalışıyorum. Uyuma, uyan falan diyecektim.
Ben fark etmedim de.
Bu bana vuruyor ama ben hiç beynim
Çok mu stres yaptın?
stres yapmadım, başım dönüyor.
Sen ilaçlarını içtiğine emin misin? Şey de olabilir.
Beyhan abla tansiyonunu ölçelim. Ya çantaya bakmayalım diye yapıyorsun şu an.
Yok.
Gerçek mi?
Ben olmasam da bakın çantaya. Tuğba'nın bilgisi de var.
Gerçekten mi?
Neye
Ha bak.
Bir arkadaşlar sağlıkçı arkadaşımız bir
bilgisi?
Benim bir tansiyonumu ölçelim.
baksın bence. Bir tansiyona bakalım aynen.
Sen yazsana.
Yok.
Sanki o iyi değil.
Ama bu hastalığından dolayı da çok ilaçlar içti.
Vücudu da düştü normal.
Ondan dolayı da olabilir.
Tansiyonunu ölçelim. Ver sol kolunu.
Gel abla.
Gözleri kapandı. Bir anda böyle baktım.
Yeşim iner mi çıkıyor mu normalde tansiyon?
Ben tansiyonum çok yok aslında normalde.
Ya.
İlaçlar diyorum acaba. Şekeri var ama tansiyonu yok normalde.
Stres oldun sen çanta manta bak ben size söyleyeyim. Nasıl?
Bak düşük.
Aa, düşmüş.
Kaç çıktı?
Düşmüş. 16.
Düşük, çok düşük tansiyon.
Kaç?
16.
10'a 6.
Ona al. Ha, çok düşük.
Biraz düşmüş.
Zira.
Çok düşük değil normalde de 10'a 6 düşük mü?
Düşük tansiyonum al.
Kaç senin normalde?
Normalde 12'ye 9 gibi olması lazım.
12.
Tamam düşmüş aşkım.
Düşük düşük.
Düşük düşük.
Düşmüş biraz. Hı.
Taşırı, taşırı yüksek.
Böyle küçüğüm çok düşük. 6 ne demek?
Hani normalde 10'a 6 normal de senin demek ki daha 10'a 6.
16 değil. Ha.
Onu anladım.
Hı, 16. Bir tık düşmüş ya.
Senin normalde yüksek demek tansiyonun.
Benim normal 11, 12,
12.8.
Tamam şu an iyi misin?
8, 9.
Biraz kendine geldi gibi, evet evet.
Gözlerin açıldı. He?
İyi.
Çantada panik yaptığını
İyisin iyisin.
Yok.
düşünüyorum.
Bir kasıldın sanki, bir şey oldu.
Öyle mi diyorsun?
Hayır hayır yok yapmadım. Böyle beynime böyle bir şey vurdu. Bayağı kendimi zorladım. Sen bana vurdun, uyuyor zannediyor zannettim.
Ben uyuyorsun zannettim.
Ben de uyuyorsun zannettim bu arada.
Çünkü göz
Ha.
Evet.
bir de bir anda gözleri kapanınca dedim nasıl?
Tamam iyi misin?
Su vereyim mi biraz?
Biraz daha iyi. Biraz. Siz devam edin. Program kalmasın.
Evet, geçmiş olsun. İnşallah daha da kötü olmazsın. Beyhan ablacığım, o kadar sahiplenmişsin ki çantayı. Reji odasına kadar koşmuşlar. Yeşim arkasında. Rejinin biliyorsunuz görüntülerini daha izlemedik. Orada da neler oldu birazdan izleteceğim. Arkadaşlarım hazırlıyor. O çantayı sen neden, yani bugüne özel o kadar sakladın?
Evet.
Sen söyle.
Ben elinden kurtulamadım. Tuğba'ya dedim bana yardım et.
Ah.
Ben beraber koştuk.
Kız kaçırdı beni.
Allah Allah.
Ha bak.
Kurtulamadım. Sanki ben sana ne yapıyorum?
Hayır, sen çantayı çektin, içine bakmak istedin Yeşim.
Hayır, ben onun bak gözünü kaldırışından anlarım. O bir iş çevirmese o hareket...
Tamam, çeviriyor da olabilir.
Bak daha önce onun özelini ben bilirim.
Bir şey söyleyeyim, özel bir şey de olabilir. Ne demek ya?
Ya ben 40 yıllık kayınvalidemi tanımayacağım. Sen tanımaz mısın mesela?
Ya
Bir hareketinden ne yapacağını kestirirsin.
ben karıştırmam. Ben kimsenin çantasını, bana ne milletin çantasını.
Yok. Ya çantası umurumda değil.
Sen içinde bir şey arıyorsun.
Başıma iş yine çorap örecek. Ben onun derdindeyim ya.
Ha sen ne çorap ördü diye mi koştun peşinden?
Evet. Bana ne çantasında eşyası
Bence gereksiz.
Ay sen zaten ilk etapta normal açıyorsun.
bilmem ne. Evet.
O öyle yapınca sen şüphelenip ısrar ediyorsun.
Normalde hep atıyorum bir şeyler.
Ama ısrar ediyor.
Öyle saldırmaz o ben, hani ver çantamı diye.
Öyle yapıyor, şüpheleniyorsun.
Evet.
Sonra da kaçıyor, ondan daha da şüpheli.
Kaçıyor, daha da şüphelendiriyor. Evet.
Ben de şu an çok şüpheliyim yani. Gerçekten senin o çantada rahatsız olduğun bir şey var. İzle kendini, bak nasıl koşmuşsun. Niye konuşuyoruz bu kadar?
Belki de beni yordu.
Bak bakalım, belki de beni yordu diyor.
Evet, o yordu.
Sen hasta etmişsin.
Ben etmişim, kusuruma bakmasın.
Her
Ya gelin buraya vallahi bir burası kaldı, gel buraya.
Ne oldu be?
Tamam bir şey yok, biz hallederiz aramızda.
yoruldum.
Gel.
Hayır.
Bütün
Ya
Ne oldu?
stüdyoyu koştu koşarak.
Bütün dolaştık her yer.
insanlar bizle mi uğraşacak, gel.
Bir dakika, bir saniye durun. Ne oldu? Ay ne yapıyor? Oyun mu oynuyorsunuz bu yaşta?
Mahrem el uzatıyor. İnsan dokunur mu ya?
Ne mahremi, ne diyorsun ya?
Ay bir şey söyleyeyim.
Ya saçmalıyor şu anda ya
Ya ne var ki çantada Allah bir şey
Ya
vallahi.
olmasın?
kadın hasta ya, bırak peşini ya.
Siz onun bu hallerine bakmayın. Onu en iyi ben tanırım.
Sesi çıkmıyor be.
O bir şeyin peşinde.
Bence Yeşim tamam, sen lütfen git, tamam Beyhan teyze bizde kalsın bir
Öldüm öldüm.
Aynen.
süre. Tamam sen Tuğba'cığım siz götürün.
Allah sıkıldım zaten, ne yapıyorsa yapsın ya.
Önemli bir şey yok değil mi? Başka bir şey.
Siz kusura bakmayın, yok yok. Yani her zamanki halleri.
Yazık kadın. Bir su mu getirin kızlar? Bir Beyhan teyze su getirin ya.
Tamam bir.
Sanki canını <laughs> alıyorlar. O nasıl içeri?
Ya bir yerden
Evren, Esra şok olmuşsunuz ya, inanamadım.
çocuk gibi bir yerden sonra ben çantayı bıraktım, peşlerinden şey diye koşuyorum. Çünkü bağırınıyor, Yeşim çantamı alıyor. Ya böyle ortalığı ayağa kaldırdı ya.
Ay, sen orada tansiyonun düşmüş bence.
Artık
Nefes nefesesin orada.
spor yaptı ya.
Ben işte orada beni yordu.
Aa, kendi üstün performans göstermiş.
Kaç yer bak. Kuaförler odasından soyunma odasına kaçtım olmadı. Bu tarafa kaçtım.
Yemekhaneden.
Neden kaçtın? Yani ne?
Ya çantama niye dokunmasın?
Evet.
Her gün sen dokundurtuyorsun.
Ben dersem dokunsun.
Evet aynen öyle. Ben dersem dokunsun.
Ha.
Ben demezsem niye dokunuyor ki?
Ya çantanın çok...
Git kızım çantamın şu gözünü aç, şunu al.
Ha.
Bu gözünü aç, bunu.
Bütün kayınvalideler de sana hak veriyor. Yani çantasına dokunulmaz kayınvalidenin diyorlar.
Kimsenin dokunulmaz.
Fatma Hanımcığım,
Aynen öyle.
Kimse de dokunmaz zaten
he?
Dokunmaz.
izinsiz.
Gelin dokunmaz çantam.
Neden? Bir şey istesen, ilaç istesen,
Ya ilaç istesen derim ki kızım çantamı getir ilacımı al.
O dediğiniz evde olur.
ilaç bile aldırmıyorsun içinden.
Yok.
O kadar dokun.
Ya o da dokunmaz, o da açmaz da.
Ama
Ya
Allah Allah.
şöyle bir durum var Nursel Hanım, burası ev değil dediğiniz evet evde.
ben de açtırmam.
Ama burada bazen şöyle durumlar oluyor. Mesela kayınvalidem içeride çıkamıyor. Diyor ki koş 2 dakika.
Yani. Evet.
Tamam doğru.
Yani bir koşuşturmamız var. Burası ev gibi olsa dokunmam.
Doğru. O an iste bak. O an istiyorsa tamam. Misal sana o an kadın diyor ki çantama dokunma.
O normal tepki vermiyor.
Beyhan abla, açalım şu çantayı. Müsait.
Nursel Hanım sana saygım sonsuz. Açın görsün.
Açalım.
Evet sensin.
Neyi?
Çok şükür.
Görünce de kendi şey yapsın.
Ben mi açayım sadece,
Boş ver.
Çok merak ediyorum.
göstermeyeyim mi?
Ben çok merak ediyorum.
Göster, aç.
Ben de merak ediyorum
Göster. Ver Yiğit.
Tuğba'nın da bilgisi var
sabahtan beri.
Ver.
zaten.
Ben biliyorum ya. Öyle içinde önemli bir
Nerede?
Göremedik Beyhan teyzenin
Yiğit.
şey yok.
çantasını.
Git al koş çantayı.
Yiğit verdi mi de şeye yönetmenime sakla diye.
Yakala. Hadi Yiğit.
Bugün belki görmemem gereken bir şey.
Öldük meraktan.
Vallahi ben oradaydım, hiç el etmek istemedim.
Getir bakalım. Anam bir sürü cebi
Ağır bir de.
Ağır mı?
var.
Ağır bir de.
<laughs> Hangi birini de saklıyorsun? Açıyorum. He? Her yerinden altın çıkıyor. <laughs>
Aa.
Maşallah.
Bu altın mı, gerçek mi?
Oha, ne?
Değişik bir rengi.
O paralı benim o verdiğim.
Yeşim'in hediye etti.
He.
Bak şeyimde saklıyor.
Tak kolunu.
Nereye açtın sen? Orayı direkt açayım.
Ben daha dokunamadım bile çantaya.
Tırnak makası var.
En üstü açtı.
En üstteydi Nursel Hanım. Açmaya çalıştım.
Ben de sağlam karıştırdım. <laughs>
Ne oldu?
Ne oldu?
Nasıl yani?
Ne oldu?
Ne?
O ne?
Aman.
İlaçları vardır herhalde.
<laughs> Neden bunlar var burada?
Ne var? Ben tahmin etmiştim.
Bilemedim, gösterilir mi?
Ne koydun ya?
Ne koydun Beyhan teyze?
Ama merak ettik.
Çıkarıyorum.
Beyhan teyze bence çıkarmasın.
Çok merak ettik vallahi. Çıkar
Beyhan
Ne yapayım oğlum?
artık.
teyze çok mu özel?
Gönül
Yok
Ne koydun?
kalmış.
bence.
Mis kokuyor, onu söyleyeyim.
Mis kokuyor.
Allah Allah.
Beyaz bir şey.
Parfüm mü?
Ya.
Sabun.
Sabun mu?
Ay Allah seni ne
Aman.
Sabun ne arıyor
yapmasın.
Bitmedi, bitmedi.
çantada?
Ne ya?
Sabun ne alaka?
Sabunu ne yapıyorsun çantanda? Hermetik demem lazım.
Aa.
Maşallah.
Jilet.
Bitmedi.
O ne poşet?
Ay bu ne be?
O ne?
O ne?
Asıl olay orada.
O ne be?
Saç. Ne mi o?
Bismillah.
Saç mı o?
Saç.
Peruk.
Aa!
Peruk ne yapıyor Beyhan teyze senin
Peruk.
Senin perukla ne işin var ya?
çantanda?
Yeşim onu saklıyordu.
Ay Beyhan abla. Bize lütfen anlat. Bir yandan anlat. Vallahi bu ne?
Ya boşuna koşmamışım
Ay.
Nursel.
demek ki.
Ya koşsan ne olacak?
<laughs>
Peruk yani ne koşacaksın?
Ya durduk yere peruk saklar mı bir insan çantasında ya?
Ben biliyorum sebebini.
Bir de sarı.
Kapalı bir de tesettürlü.
Beyhancığım hadi bizi aydınlat.
Senin o kaşların o gitmiş mi
Aa.
Yeni aldık.
Beyhan teyze?
Senin mi bu?
Bu ne?
Senin mi?
Sen mi takıyorsun?
Evet.
Aa!
Beyhan teyze nerede takıyorsun onu?
Takıyorsun bunu.
Evde takıyorum hevesim.
Takıyorsun bunu.
He.
Daha takacak.
Evet.
İnanmıyorum.
Hevesim var ya.
Sarı saça mı hevesin var?
Kızıl yapmışsın. Şimdi sen değişik değişik renklere mi özel?
Kızıl yaptım. Kızıldan sonra da buna.
Bana dedi ki saçlarım çok yıprandı kızıldan sonra dedi. Sarıya dönelim dedi.
Sana bakabilir miyim? Nasıl yakışmış mı? Yeşim
Aa,
O kaşa nasıl
tak bakayım.
hayır bunu
Başörtünün
yakışacak o?
Yeşim
üstüne tak.
benden niye
sen tak ya.
Sana mı söyledi?
saklı?
Bana dedi çok yıprandı, nasıl sarıya dönebiliriz? Ben dedim kızıldan sarıya dönmez. Ama dedi Muhittin çok istiyor dedi.
Aa!
Ay alemsin sen
Allah'ım affetsin.
Tam ortaya denk getir.
ya.
Güzel oldu değil mi?
Çok güzel, orada da yakıştı.
Resim çeksenize Yiğit, resim çek beni.
Beyhan teyze bakayım Beyhan teyze. Allah'ım sen günahını.
Resim çek diyor. Bu ne bu?
Aa!
Bu ne?
O ne?
Ay, o
Evet maşraf.
Su şey.
Hamam tası.
hamam tası mı?
Hamam tası.
Onu da hamamdan almış. Beyhan teyze saçını Hürrem kızılına boyamış.
Evet.
Ondan sonra bana dedi ki Muhittin saçımı dedi sarı istiyor şimdi de dedi. Adama her gün rengarenk gidersen tabii ki adam ister. Ben dedim ki kızıldan dönemeyin, saçların yanar. Ben sarı kullanıyorum ya. O dedi ki ama dönmem lazım. Muhittin çok beğeniyor sarışın kadınları.
Aa.
Yani sarışın televizyonda artistleri görünce bayılıyormuş. O da TV artisti olduğu için Kanal D'de.
Aa.
Benim saçımı dedi sarı yapmamız lazım dedi. Ben dedim ki şöyle çözüm buluruz dedim. Benim tanıdığım bir perukçu var. Gidelim oradan sana uyguna alırız dedim. Normalde bunlar bayağı pahalı peruklar.
Yeşim şunu <laughs> atsana bana.
Aa.
At.
Ona neredeyse yarı fiyatına gittik.
Kaça aldınız?
Yıprandırmayın lütfen.
Kaça aldınız?
7-8 bin liraya aldık ama normalde 15-20 bin liralık peruk bu yani gerçek tam.
Veriyor mu?
Bana da yakışır mı?
Orada da denedik, bir güzel oldu abla. Ay. Tam şöyle kafanızı
Ay.
Dursa.
oturtun yakışır.
Evet.
Ay Barbie gibi oldu.
Vallahi yakıştı.
Ay.
Ay yakıştı.
Çantadan bu çıktı, iyi mi?
Hiç beklemiyordum yani.
Bak böyle gözüküyorsun, haberin olsun.
Düzelteyim mi? Ay çok yakıştı yemin ederim.
Aa, çok yakıştı.
Barbie bebek gibi oldu.
Nursel Hanım, size yakıştı.
Sarışın olma isteğini biliyor muydun sen?
Yok hiç bilmiyorum ki bilsem de ben buna kızacak biri değilim ki. Niye saklıyor benden?
Hayır o senden çekindi, hani gelinim bilmesin özel hayatımı dedi.
Utandım, utandım, çekindim.
Muhittin'le aramızda dedi.
Bunu gördü mü Muhittin abi?
Daha görmedi, daha görmedi.
Taktın mı? Daha görmedi mi?
Bak, akşam götüreceğim.
Akşam takacaksın.
Aklına alacak.
Böyle gözükeceksin.
Yok canım, evde ben böyle kapalıyım ya.
Hay böyle gözükeceksin.
Kaşlarını da sarı boyayacağız.
He? Tamam.
Aa.
Çantanın sırrı çözüldü şekerim.
Güzel oldu.
<laughs> Yeşim ya.
Güzelmiş ama.
Ama kızı ne durumda bıraktın ya? Sanki çantasında bir şey varmış gibi.
Ya çekindim ya. Tuğba'ya diyorum diyorum, o da anlatamadı.
Çekindi ya yemin ediyorum. Ben de çantayı aldım, perukla kaçıyoruz.
Ondan Tuğba
Peki tıraş
Neyse ben...
koşuyor.
bıçakları ne? Onu da Muhittin abiye mi aldın?
Onda Muhittin tıraş oluyor ya yüzlerine hani.
Ha yeni aldın, çantanda mı duruyor?
He, makineyle oluyor ama kalan yerleri de onunla.
Bu sabun hamamda kullandığın sabun. Onu da aldın, ziyan olmasın.
Evet hani burada dedim elim ayağımı yıkıyorum ama şeye giderken o hazır sabunları kullanamıyorum bazen böyle.
Öyle mi? Abdest alırken onu kullanıyorsun.
Onları kullanıyorum.
Hey Allah'ım ya boşu boşuna.
Evet, şaşırdınız mı? Bu kadar tantanaya değmiş mi?
Şaşırdık.
He?
Değdi bence.
Hiç hayal ettiğim gibi bir
Hiç.
Hevesini aldın mı?
şey.
Ha bence çok saçma olmuş yani o kaçmaların Ne bileyim kızı düşürdüğün durum çok...
Ve çok sevimli.
Ben daha büyük bir şey bekliyordum. Dedim bu kadar kaçtığına göre yani
Yeşim,
Ben senet falan
bir şey.
suç ortağı da ondan peşinden
zannettim.
He,
koşuyor.
Evet ben biliyorum.
Gönül ablayı
Sen biliyor muydun çantada bunu?
Tabii canım beraber aldık.
Bak bak.
Aşk olsun, bir de kaç saattir diyorsun ki.
Suç ortağı Nursel Hanım,
Bak.
Ben saklı ya ben bana dedi ki valla özel
beraber koşuyorlar.
Sen söyle dedim buna Yeşim'e.
hayatını, hayır ben özel hayatını kadın ifşa etmek istemedi.
Ben
Şimdi kayınvalidesiyle kayınpederinin sarı perukla düşünmesini istemedi yani normal.
öyle demeyebilirdi. Benim sarı hevesim var, sarıya boyayacağım.
Hayır sana söylüyorum, o bana söylüyor öyle bir şey olduğu zaman.
Ya her detayı bana söylemek zorunda değilse bile istemiyorsa de ki sarı istiyorum.
Sen sarıdan anlamazsın. Sarıyı ben bilirim.
normalde ben buna sormadan bir şey yapmam.
Ya ben kuaförlük yaptım. Söyle saçını. Ne
Bir
Olmaz ki
istediğini.
tane fotoğraf çekil de bana göster, tamam mı?
kızıldan dönmez.
Tamam.
<laughs> Sarışın nasıl oluyor?
Sana atacağım.
Evet, çok rahatladık çantanın içindekileri görünce.
Evde takacağım onu, sana atacağım.
Günün son tadımı, hiç de güleceğim yoktu ya. Sibel'cimle.